İyi akşamlar, iyi haftalar. 29 Ağustos Pazartesi Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Türkiye'nin gündemi tabii ki Gülşen. Gülşen'le yatıyoruz, Gülşen'le kalkıyoruz. Sahnede İmam Hatiplere hakaret etti. Her kesimden tabii çığ gibi tepki yükselince de özür diledi. Ancak bu durum tutuklanmasının önüne geçemedi. Şarkıcı Gülşen 4 günlük tutukluluk süresinin ardından yapılan itiraz sonrası tahliye edildi.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Bu sözler başına iş açtı. Bir konserinde İmam Hatiplilere hakaret eden Gülşen tutuklandı. Avukatının itirazı sonrası ise 4 gün tutukluluk süresinin ardından serbest bırakıldı.
Çok mutluyuz. İtirazımız neticesinde mahkeme değerlendirdi ve tutukluluk halini sonlandırdı.
Türkiye günlerdir onun tutuklanmasını konuşuyor. Şarkıcı Gülşen Bayraktar Çolakoğlu'nun yaklaşık 4 ay önce bir konserinde İmam Hatip liselerini hedef alan sözleri her kesimden tepki topladı.
Ama eğer LGBT bayrağı açıldı diye böyle bir kavga varsa o zaman en arkaya gidebilirsin kavga eden arkadaşım.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Gülşen hakkında halka kin ve düşmanlığa tahrik suçundan soruşturma başlattı. Çok geçmeden de şarkıcı gözaltına alındı. İfadesinde şakalaşmanın herhangi bir gruba yönelik nefret içerikli olarak algılanması beni çok üzmüştür dedi. Sosyal medya hesabından da özür diledi.
Ünlü şarkıcı Gülşen bir konseri sırasında İmam Hatiplilere yönelik sarf ettiği sözler nedeniyle halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan tutuklanmıştı.
Bir yıldan 3 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanacak olan Gülşen 4 gündür cezaevindeydi.
Durumu nasıl? Kaç kişilik? Bomba gibi. Kaç kişilik koğuşta kalıyor? Tek kişilik koğuşta kalıyor.
Tutuklama kararı bazı kesimler tarafından eleştirildi. Serbest bırakılması için çağrılar yapıldı. Avukatı Emek Emre'nin itirazı ise günler sonra karşılık buldu.
Geçen hafta Perşembeden beri üzüntülü ve endişe edici bir süreç yaşadık. Tutuklama da hukuka uygun değil. Buna itiraz edeceğimizi de belirtmiştik.
Mahkeme bugün Gülşen'in tahliyesine karar vererek onu dava sonuçlanana kadar ev hapsine çarptırdı.
Ev hapsi uygulanması da bizim açımızdan hukuka çok bağdaşmamaktadır. Ev hapsi kararına yönelik de sulh ceza hakimliğine bu kararın yeniden değerlendirilmesi ve eğer mümkünse kaldırılması yönünde taleplerimiz olacak.
Gülşen aracına binerken basın mensuplarına açıklama yapmadı. Ancak cezaevinin önüne gelen eşi Ozan Çolakoğlu karardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Çok mutluyum.
Ev hapsiyle tahliyesine karar verilen Gülşen bugün saat 15'te cezaevinden çıkartıldı ve Beşiktaş'taki evine getirildi.
Gülşen'in avukatı şimdi ev hapsi kararına da itiraz etmeye hazırlanıyor.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.